Çok gereksiz yapmışlar yani bence. Ben ilk defa görüyorum hani siz gösterdiniz. Hiç yapmasalar daha iyiymiş yani. Aşağı direkt atlasınlar be. Ya kurtulması bence şu kapella yazan yerin üstü varsa oraya atlayabilir ya da aşağı atlamak zorunda yani. Diyorum ben de. <laughs> Oraları bence şikayet etmeleri lazım. Belediyenin yani belediye başkanlarına falan. Çok zor yani insanların oradan kurtarılması.
Sanayiye gidiyorum, sanayi, hurda hurda.
Ben bugün para ayarlarsam bir 15 eksiğim var. Bak iyi dinle. 15 eksiğim var. Para.